Merhaba, Think Talks'ta konuğumuz beslenme uzmanı ve sürdürülebilir yaşam aktivisti Dilara Koçak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok ilgi duyulduğu için özellikle de beslenme ve diyetisyenlik öğrencileri tarafından şöyle kariyer yolculuğunuzu kısaca sizden bir dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. 1990 yılında Hacettepe Üniversitesi'ne başladım. Ardından yüksek lisans eğitimi yine Hacettepe Üniversitesi. Sonrasında klinik tecrübelerim işte Amerikan Hastanesi, yurt dışında birkaç hastanede observer olarak bulundum. Ama bu süreçte hep kendimi bir beslenmeci olarak beslemeyi, farklı yan dallarla da beslemeyi çok önemsedim açıkçası. Uzun süreli bir klinik çalışmayla birlikte İstanbul Üniversitesi'nde yönetici geliştirme programını tamamladım. Boğaziçi Üniversitesi'nde etkili sunum kamera önü eğitimine katıldım. Bilgi Üniversitesi'nde Betül Mardin Halkla İlişkiler programını bitirdim. Tabii işimizin önemli bir parçası tarif üretmek, sağlıklı seçenekler sunmak olduğu için bu noktada Mutfak Sanatları Akademisi'nde yine uzun bir eğitim aldım. Şu anda hala dışarıdan sosyoloji okuyorum. Diyeceğim o ki eğitim kariyerin her zaman bir parçası olarak benim hayatımda var oldu.
Anons ederken de söyledim. Ayrıca da çok önemli bir kariyerinizin bir parçası daha var. Sürdürülebilir yaşam aktivisti diye de tanımlıyorsunuz kendinizi. Sürdürülebilirlik sizin için çok önemli. Bununla ilgili de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Sürdürülebilirlik aslında yaşamımızı, varlığımızı kesintisiz devam ettirmek anlamına geliyor. Ama insan o kadar bencilce bir davranış ve tutum içinde ki sanki sadece insanın yaşamını var etmesi diye bakmamak lazım bu olaya. Tüm canlının, tüm dünyanın yaşamını var etmesinden bahsediyoruz. Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilir Kalkınma Amacı 17 tane biliyorsunuz 2015 Paris Anlaşması. Bunun 12 tanesi doğrudan beslenmeyle ilişkili. Ben de Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO ile açlığa son hedefi için çalışıyorum. Ama açlığa son hedefi yani iyi beslenme, işte bir numaralı yoksulluğa son, nitelikli eğitim. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde bile biz biliyoruz ki iyi beslenen kadının eğitim başarısı ve kariyeri daha iyi oluyor. Oysa ataerkil topluma baktığımızda kadın hala önce erkeği, erkek çocuğu besliyor, sonra kız çocuğunu besliyor. Temiz suya erişimi olmayanlara ya da yeterli gıdaya ulaşamayan, açlık çeken gruplara baktığımızda hala kadınların kız çocuklarının daha fazla olduğunu görüyoruz. Beslenme konusunu yine iklim krizi tarafından bakacak olursak, israf edilen gıda, Sera gazı salınımının %8'ini etkiliyor ya da kullanmadığımız işte çöpe giden 3'te 1 gıda temiz su kaynaklarımızın %25'inin israfı demek. Her yönüyle beslenmenin sürdürülebilir kalkınma amaçlarına etkisi çok büyük. Ben de bu noktada tüm desteği vermeye çalışıyorum.
Evet, bugün ben sayfanızı da, internet sayfanızı da biraz inceledim sizinle konuşmadan önce. Gezegen diyeti, değil mi?
Evet, bize iyi gelen şeyin gezegene de iyi gelmesi gerekiyor. Çünkü sadece bize iyi geliyorsa, bu bencilce bir tutumsa o bir şekilde dönüp dolaşıp etkisini bize de negatif gösteriyor. Yani evimizi temizlemek için kullandığımız eğer bir temizlik malzemesi mikroplastik içeriyorsa, o kimyasallar bizim kaynak sularımıza karışıyorsa biz daha sonra onları içiyoruz. Ya da deniz tuzundan o mikroplastiği tekrar yutuyoruz. Haftada bir kredi kartı büyüklüğünde mikroplastik yutuyorsak bunu yapan insan. Ya da arı popülasyonu azalıyorsa tarım alanlarındaki pestisitler, zehirli ilaçlar yüzünden tarım alanlarının zehirlenmesi sadece arı popülasyonunu azaltmıyor. Hem bizi zehirliyor, üstelik de arı popülasyonunun azalması biyoçeşitliliği etkiliyor. Bu da bizim ileride yine açlıkla baş başa kalacağımızın aslında bir etkisinden bir tanesi. Yani bu döngüsel. O yüzden bize iyi gelenin gezegene ve tüm canlılara da iyi gelmesi gerekiyor. Hiç kimse birbirinden daha kıymetli değil. Arı, kurbağa, yılan hepsinin doğada bir dengesi var. Biz de bu dengeye saygı duymak zorundayız. Aksi takdirde var olamıyoruz. Çünkü antroposen çağa girdik. İnsan eliyle maalesef çoğu şeyi yok ettik.
Evet, aslında siz başta çok güzel tavsiyeleri de vermiş oldunuz hani kariyer yolculuğunuzu anlatırken ama bazen vakit, bazen de nakit zorluyor ve hemen işte çalışma hayatına giriyoruz ve o temponun içinde kaybolabiliyoruz. Mezun olacaklara, şu anda okuyanlara yine böyle bir tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
İnsan olmanın tüm canlılara saygı duymak ve onlarla bir arada yaşamak olduğunu hep hatırlasınlar. Bir şey yapıyorken diğerini bozuyorsak, biz dünyaya bıraktığımız ayak iziyle diğer canlıların bu dünyadan silinmesine sebep oluyorsak, yaptığımız hiçbir işin, hiçbir kariyerin önemi yok. Çünkü eğer bu dünya yoksa zaten yaşamıyorsak, başarı da görece bir kavram. O farklılıklardaki iyiliği bulmaya çalışsınlar.
Çok teşekkür ederiz değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.